Günaydın arkadaşlar. Kahvaltıyı çok kolay bir pişi yapacağız. Sade su, un, tuz, bir kaşık şekerle inanamayacaksınız. Bunu bulana Allah razı olsun diyeceğim. Gerçekten hiç yapamıyorum ben bu hamur işini, hiç yapamam diyenler yanılıyor. Mutlaka bunu yapar. Şöyle hemen bir kaşık tuz aldım. Tatlı kaşığıyla bir kaşık da şeker aldım. Bir bardak kaynar su. Bununla beraber bir bardak kaynar su getireceğim. Kaynattım, fopur fopur kaynattım. Hemen bir bardak sıcak suyu ölçüyorum bardağımla. Çok yapmak istemiyorum çünkü sabah da denedim ben bunu, bakalım olacak mı diye. Bu ikinci yapışım. Ben çok beğendim. Size de göstermek istiyorum. Ama bunu yapmıyorum ben, yapamıyorum diyen olmayacak herhalde. Çok güzel, kolay. Allah'ın bir mucizesi. Gerçekten hani içinde maya yok, kabartma tozu yok. Nasıl kabarıyor bu? Çok sıcak. Çok sıcak olduğundan elimi şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Suyum çok sıcak. Hemen şöyle katılığına bakalım. Normal kulak memesi yumuşaklığında, her zamanki klasik hamur katılığında hamurumuzu şöyle yoğuralım. Çay demlenesiye kadar değil, çayın altı kaynayana kadar bile yaparsınız. O kadar kolay. Mutlaka deneyin. Bunu kim bulduysa teşekkürler. Gerçekten başarılı. Evet, hamuru yoğurdum. Hemen şöyle ceviz büyüklüğünde pazılarımızı yapacağız. Çay tabağı büyüklüğünde açılacak çünkü hamurlar. Çay tabağı büyüklüğünde veya fincan tabağı büyüklüğünde oldu mu yetiyor. Küçük küçük minik minik. Açması da kolay. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmaktan korkuyorsunuz, seyrediyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmanızı rica ediyorum. Siz benim elimden tutmazsanız ben yükselemem. Aynı yerde sayarım. Değişik tarifleri yapamam. Evet. 16 tane oldu pazılarım. Şöyle şöyle yapalım. Çok ince de değil, kalın da değil. Bunlar ki tabii ki kalın daha. Şöyle açalım. Hepsini açıp tavanın yanına yanına öyle gidin. Çünkü küçük küçük. Şöyle kalınlığı, şu büyüklüğü.
Kızartırken de püf noktaları var. Onu da dikkatli seyredin. Nasıl bastırıyorum tavanın içine, nasıl yağ atıyorum üstüne. Onları da yaparsanız o zaman daha güzel kabarıyor. Gördüğünüz gibi hamurlarımın hepsini de hazırladım. Açtım bir bezin üzerine. Şimdi tavamda iyice yağım kızdığından emin olunca hemen bir tanesini içine atıyorum. Süzek yardımıyla şöyle onu tabana hafif değdiriyormuş gibi yapıyorum. Hafif şöyle. Ondan sonra üzerine yağını atıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Gerçekten ben buna çok seviniyorum böyle bir şeye. Evet. Bunun içine domates koyun, peynir koyun sabah kahvaltılarda çocuklara. Yumurta bile yok içinde. Nasıl kabardı? Bu kahvaltılık pişilerim hazır. Ben şimdi bir tanesini içini açacağım. Gördüğünüz gibi içi böyle bomboş. Onun içine bir dilim domates, o kadar ince ki. Kaşar, zeytin. Kahvaltıya bir tanesini böyle hazırladım. Bir tanesini de açıyorum hemen. O kadar. Oo, sıcak sıcak. Bunun bir tanesini de hemen çocuklara içine çikolata koydum. Bir tanesini de çikolatalı yapalım. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın. Bunu mutlaka deneyin. Olmayacak diye bir şey yok. Garanti. Kesin kabarırken dikkat edin. Üzerine yağ atarak kabartın. Yağın üzerine ata ata kabartın. Başında bekleyin. Kesin kabarır. Afiyet olsun.